Kara bir Temmuz'un içindeyiz, başındayız ve görülüyor ki hem Türkiye siyaseti açısından hem parlamento tarihi açısından kara günler yaşatacaklar. Adalet ve Kalkınma Partisi anketlerde erimeye devam ettikçe %50 artı birlik Cumhur İttifakı artık 40 artı 1'i sağlayamaz hale geldikçe elbette seçim kanununu değiştirelim, onu yapalım, bunu yapalım ama bu hale neden geliyoruz? Çünkü muhalif kanallar var, muhalif gazeteler var ve Sayın Erdoğan'ın bir konuşmasında satır arasında söylediği gibi sandığınızdan daha etkililer diyor. Buna inanmış ve bunun için bir saldırı başlattılar. Ama ayrıca sosyal medya düzenlemesinden bahsediyorlar ve dün RTÜK eliyle akıl almaz bir şey yaptılar. Yaptıkları şudur: Halk TV ve Tele1'e RTÜK tarihinde hiç verilmemiş cezayı verdiler. Beşer gün kapatma cezası verdiler. Niye verdiler? Bir sayın gazetecinin Abdülhamit hakkında değerlendirmeleri için, o dönem hakkında. Tezi zaten çok güçlü ve taraftar bulan bir tez. Abdülhamit'in nasıl bir yönetici, nasıl bir padişah, nasıl bir sultan olduğu konusundaki iki farklı tez var ve bu iki tezin ikisi de kendi taraftarlarınca güçlü şekilde inanılan, savunulan tezler. Bunu konuşmayı kapatma cezasına dönüştürebilen bir RTÜK aklıyla karşı karşıyayız. Ve Halk TV'de bir gazetecinin dış politikayla ilgili söylediği görüşleri yüzünden Halk TV'yi 5 gün kapatıyorlar. 2020 yılındayız. 2020 yılında düşünce özgürlüğünün, basın özgürlüğünün Cumhur İttifakı tarafından ayaklar altına alınıp çiğnendiği bir dönemdeyiz. RTÜK'te AK Parti ve MHP kontenjanlarından seçilmiş üyelerin oylarıyla muhalif televizyonlara öyle iki ceza verdiler ki bu maddeden bir daha ceza verdiklerinde lisans iptali yapacaklar. Kimse şunu göz ardı etmesin ki Recep Tayyip Erdoğan Halk TV'den korkmaktadır. Recep Tayyip Erdoğan Halk TV'yi kapatmak için düğmeye basmıştır. Halk TV'yi seven, Halk TV'yi sevmeyen ama bu ülkede insanlar düşüncelerini özgürce söylesin ve insanlara ulaşsın diye düşünen herkese Recep Tayyip Erdoğan'ın bu hasmane tutumunu, bu düşmanlığını, bu talimatını ihbar ediyoruz. Halkbank'a atanan Ebubekir Şahin Halk TV'yi kapatmak üzere harekete geçti. Tele1'i susturmak üzere harekete geçti.
2020 yılında adına halen demokrasi denen ama artık demokrasinin D'sinin kalmadığı bu ülkede sadece muhalif yayın yapıyorlar diye televizyon kanalları kapatılmaya çalışılıyor. Onun dün su basmanını çıktılar, temelini attılar. Bunun üzerine inşa edecekler. Halk TV'nin kapatılmaya kalkması demek, Tele1'in kapatılmaya kalkması demek, halkın haber alma hakkının ve muhalif medyanın iktidar eliyle susturulması demektir. Buna izin vermeyiz. Buna kalkışmayın. Bardağı taşıran son damla olacak. Defalarca bu tip işler yaptınız, sonra aman biz nerede hata yaptık diye öz eleştiri yapıyor içinizdeki birkaç tane sağduyu sahibi insan. Şimdiden söylüyoruz, bardağı taşırmayın. Bu insanların elinde kumandası var. Beğenmiyorsa başka kanal izler. O kumandaya bastığında Halk TV'nin, Tele1'in ekranının kararması vatandaşın parmağının ucundaki iradeye bile ipotek koymak demektir. Sana ne kimi izleyeceğinden? Beğenmeyen izlemez, beğenmiyorsan izleme. Küfür yok, hakaret yok, şantaj yok, tehdit yok. Yayın yapıyor, haber yapıyor, fikrini söylüyor diye efendim sen Halk TV'yi açarsan simsiyah ekran göreceksin. Sebep? Reis öyle istiyor. Sebep? Recep Tayyip Erdoğan öyle istiyor. Rahatsız olmuş beyefendi. Fahrettin Altun. Daha önce de dedik, altın makas. Kendisinden ilgili şu kadarcık bir eleştiriyi Anadolu Ajansı'na geçirtmeyen altın makas, sansürcü Fahrettin, pergoleci Fahrettin. Kendi pergolesi haber yapıldı diye televizyonlara, gazetelere sansür koyan Fahrettin. Yaptığı iş Almanya'nın yürüttüğü, götürdüğü sürece çok benzerdir. Taktikleri Goebbels taktikleridir. Ama bu kadarına zaman zaman Goebbels bile teşebbüs edememiştir. Ve bu Fahrettin Altun'un bu medya üzerindeki bu saldırgan, bu baskıcı, bu karartıcı tutumu Adalet ve Kalkınma Partisi'ne hayır değil, Adalet ve Kalkınma Partisi'ni daha da yerin dibine batırmaktadır. Siz kimsiniz vatandaşın elindeki kumandaya karışıyorsunuz? Orayı mı izleyecek, burayı? İstediği yeri izler. Aldığınız Türkiye böyle mi Türkiye miydi 18 yıl önce? 18 yılda Türkiye'ye yaptıklarının her türlü kötülüğün daniskasını yapmaya hazırlanan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bu paniği deşifre ediyoruz. Bu saldırganlığı ihbar ediyoruz, takip ediyoruz ve vatandaşımızla omuz omuza Halk TV'mize de Tele1'imize de sahip çıkacağız.
Tabii sadece oraları kapatmak yetmiyor, sosyal medyada sansürlenecek. Bu konuda dün de ifade ettik. Her kim olursa olsun, aramızdaki siyasi rekabet ne olursa olsun, Türkiye'ye hangi kötülüğü yapıyor olurlarsa olsunlar, bir aileye yapılan bir saldırıyı asla tasvip etmedik. En sert şekilde eleştirdik, eleştirmeye de devam ediyoruz. Ancak kızına, torununa yapılan bu haksız saldırıya karşı siyasi partilerin tamamının, toplumun tamamının gösterdiği bu dayanışmaya teşekkür etmek ve bundan memnuniyet duymak yerine bu insanların kendilerini ifade edebildikleri ya da doğru sağlıklı haber alabildikleri, etkileşim kurdukları alanları ortadan kaldırmaya çalışmak da neyin nesidir? Recep Tayyip Erdoğan gerçek niyetini dün ağzından ifade etti. Olmayacak bir şey. Konuşmasını Cumhurbaşkanlığı'nın kayıtlarından, kendi tweetlerinden yetmedi, Anadolu Ajansı'ndan kaldırıyorlar. Akıl alır gibi bir şey değil. Olmuş söylenmiş bir laf. Düzeltiyoruz diye açıklama yaptınız, onu da geçtiler. Yanlış anlaşıldı, çarptırıldı diyor. Bal gibi de söyledi. Ama esas mesele şu. Bugün, dün de ifade ettim, bugün de ifade ediyorum. Böyle ahlaksızlıkları bahane edip Türkiye'de sosyal medyayı sansürlemek, hatta firmaları Türkiye'den çekilmeye zorlayacak bir planın içindeler. Bunu asla kabul etmiyoruz. Bir ahlaksızca tweet atılıyor. O tweetten üstünden bir gün geçmeden ve bu konuda Cumhurbaşkanı yasal düzenlemeler yapacağız dediğinden 8 saat sonra, bakın 8 saat sonra Sayın Naci Bostancı ne diyor? Sosyal medya konusundaki yasa çalışması, kanaati, inancı ne olursa olsun, vatandaşın hak ve hukukunu korumak için muhataplık tesisini öngören hak ve yükümlülükleri medeni dünyanın normları esasında tespit eden bir içeriğe sahiptir. Arada söylenen şeyleri geçiyorum. Sosyal medya konusundaki yasa çalışması böyle bir içeriğe sahiptir. Cumhurbaşkanı konuştuktan 8 saat, hakaret tweet'i atıldıktan 22 saat sonra. Kardeşim nasıl oluyor da oluyor? 22 saat sonra olay başladığından Cumhurbaşkanı talimat verdikten 8 saat sonra yasanın içeriği belli oluyor. Bu şudur. Çalışma çok daha önceden. Niyet belli. O yüzden burada yapılacak sansürleme çalışmalarını, burada yapılacak olan kanuni düzenlemeleri kimse Esra Hanım'a ve çocuğuna yapılan iğrenç saldırıyla Birlikte düşünüp hak vermesin. Bunların hazırlığı çoktan. Ayrıca 5651 sayılı internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkında bir kanun var zaten. Bu kanunda 9 ayrı suç: müstehcenlik, kumar, yasa dışı bahis, çocukların cinsel istismarı, sağlık için tehlikeli madde temini, fuhuş, uyuşturucu ve uyarıcı madde, Atatürk aleyhine işlenen suçlar ve intihara yönlendirme diye alanlar var. Bununla ilgili düzenlemeler var ve bu konuyla ilgili yasal düzenlemede şu kadar eksiklik yok. Hatta yasal düzenleme o kadar sıkı ki zaman zaman ifade özgürlüğünü kısıtlarken de bunlara sokarak mahkemeler bir takım kararlar alıyorlar. Bunun üstüne daha yasal düzenleme yapacak bir şey yok. Esas sorun şu Türkiye'de. Bir, iktidarla muhalefet arasında bu yasanın uygulanmasında biz mağduruz. Nasıl mağduruz? X kişisi aynı hakareti küfrü AK Partili birisine yaparsa, AK Parti'nin genel başkanı, AK Parti'nin grup başkan vekiline yaparsa, o kişinin üzerine X kişisi hakareti AK Partili genel başkana, AK Partili grup başkan vekiline yaparsa kapısına dakikalar içinde polis gidiyor. Gözaltı, tutuklama. Kanun aynı kanun. Aynı hakaret CHP'li bir mevkidaşlarına yapıldığında 15 gün sonra Süleyman Soylu telefon açıp amcacığım seni yormayalım, üzmeyelim dayanışma duygularını söyleyip iki polis arkadaş evinde ifade alıyor. Küfür aynı küfür. Hatta bir tanesi çok daha ağır ama Süleyman Soylu arıyor, ilçe başkanı arıyor, AK Partili belediye başkanı arıyor, amcacığım sakın üzülme arkandayız diyorlar küfürbaza. Yasa aynı yasa. Sayın Kılıçdaroğlu'na yapılan hakarete takipsizlik, aynı hakareti Cumhurbaşkanı'na yaptığın zaman koçbaşıyla kapıdan girmeleri 15 dakika. Bir mağduriyet varsa kanunun uygulanması yönünden muhalefete mağduriyet var. İkincisi küfür, bu sefer normal vatandaşın mağduriyeti. Küfür ünlü birine yapılırsa gidiliyor, tespit ediliyor, alınıyor, suçlanıyor. Ama ünsüz birine yapıldığı zaman takipsizlik veriliyor. Bu gerçeklikler ortadayken daha ne yasal düzenlemesi, daha ne istiyorsunuz? İstediklerini söyleyelim, niyetlerini söyleyelim. Benim kendi kanallarım yeter. Merkez medyada benim aleyhime bir şey konuşamaz oldu. Halk TV ile Tele1'i Ebu Bekir kapatsın. Twitter'la Facebook'u da ben def edersem dikensiz gül bahçesi. Şey gibi olacak. Rus ordusu Berlin'e giriyor. Alman radyosu Moskova'ya giriyor ordumuz diye yayın yapıyordu. Öyle bir Türkiye hayal ediyorlar. Mesele öyle bir düzenleme getirecekler ki Twitter Türkiye'den çekilmek zorunda kalsın. Öyle bir düzenleme getirecekler ki WhatsApp Türkiye'den çekilmek zorunda kalsın. Çünkü bu şirketlerin kuralları var. Yasalarla karşı karşıya gelmeyiz. Ülkelerin yasalarına uyarız. Uyamayacağımız yasa varsa oradan çekiliriz diyor. 2 sene Wikipedia'yı kapattılar. Şimdi Wikipedia üzerinden konuşuyorlar. Gelecek seçimlere Twitter'sız, Facebook'suz, WhatsApp'sız, Halk TV'siz, Tele1'siz bir iklimde girmek isteyen Recep Tayyip Erdoğan'ın işidir bu. Ve otoriter liderler kavga eder sosyal medyayla. Sonuncusu da Trump. Bundan önce bakın sosyal medyayı dünyada kim yasakladıysa Kuzey Kore'sinden Çin'ine kadar otoriter liderler, otoriter rejimler. Bunu da böyle tespit etmek lazım. Tabii buna Cumhur İttifakı'nın küçük, bakansız ve izahsız ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'nden de destek geldi. Son tweetimi atıyorum. Hep birlikte sosyal medyadan çekiliyorlar. Gerçi askıya alıyor diyorlar. Hiçbirinin askıya aldığı yok. Herhalde tweet atmamayı askıya almak diye Milliyetçi Hareket Partisi ifade ediyor. Askıya almak başka bir işlem. Hiçbiri askıya almamış. Eğer Devlet Bahçeli'nin dediği gibi askıya almak varsa askıya al butonu var. O butona basmayıp ne yapıyorlar? Twitter'ı okuyorlar da yazmıyorlar. Hepsinin elinde telefon, okuyorlar, şimdilik yazmıyorlar. Ne kadar dayanırlarsa. Askıya alacaksanız, yani sözünüzün eriyseniz askıya alın da görelim. Alın bir askıya bakalım hesapları. Devlet Bahçeli açık açık dedi. Askıya alıyorum. Herkes alacak, alsanız askıya. Tutarlılık önemli bir şey. Tarih önünde mahcup olmamak önemli bir şey. Söylediği sözün arkasında durmak önemli bir şey. Devlet Bey zaman zaman da diyor ki söylediğimiz sözlerin arkasındayız. Her zaman diyor. Devlet Bahçeli'nin resmi Twitter hesabı 21 Şubat 2014. Hala gelmeden önce de baktık duruyor. Diyor ki internete deli gömleği giydirenler, Twitter kuşunun kanadını kıranlar, ifade özgürlüğünü yontanlar, yasaları kullansalar da meşru mudurlar? Geçtiğimiz haftalarda biz yasallık meşruluk tartışmasına söz söylüyorlardı ya, yasaları kullansalar da meşru mudurlar? Seçilmiş hükümete gayrimeşru deme suçu. Devlet Bahçeli devam ediyor peşi sıra. 22 Mart'ta atmış bu sefer. Twitter kuşunun kanatları bunların başına kabus gibi çökecek, ayaklarına donalacaktır. 20 Mart. Tavsiyem odur ki Twitter'ın kökünü kazımak için sanal medya avına çıkanlar cesaretleri varsa kendi kazdıkları kuyudan çıkmayı denesinler. Ve 22 Mart Twitter kuşunu kafese koymak, kanatlarını kırmak, sesini kesmek için harekete geçen yasakçı zihniyetin bunları idrak etmesi imkansızdır. Twitter kuşu şimdi Devlet Bahçeli'ye bunları hatırlatıyor. O gün yapılanla tepki gösterdiğinle bugünkünün arasında hiçbir fark yok. O günkü çok daha hafifti. Tutarlılık diyorlar ya. Milliyetçi hareket sözünün arkasındadır diyorlar ya. Her sözümüzün arkasındayız diyorlar ya. 17'yi 25 geçe saat duruyor diyor odada 17.25. AKP'yi İstanbul Haliç'te Türkiye'nin bütün deterjanlarıyla birlikte yıkasa temizleyemiyor diye. Bu da onun gibi İçlerinde bulunan bir durum. Ayrıca erişim engellemesinden bahsediliyor. İşte raporu sayılan 9 tane katalog suçtan %54.69'u müstehcenlik olmak üzere %17 kumar, %1 yasa dışı bahis, %1.87 çocukların cinsel istismarı, %26'sı fuhuş olmak üzere getirilen erişim engellerinin listesi de burada. Yani erişim engeli ise çatır çatır zaten bu kararlar veriliyor ve yapılıyor. Ceza kanunuysa suçu işleyene ve işlendiği yöne bakarak uygulanıyor. Bu işin mağduru muhalefet. Burada yapılacak her yasal düzenleme sansüre yönelik yasal düzenlemedir. Esas mesele gelecek seçimlere tek sesle ve basını sınırlayarak gitme çabasıdır. Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz arkadaşlar.
Şunun şeyi düştü.